6. Bab. Muharebeler ve düşman elinde kalanlar ve Kartallı Kazım'ın hikayesi. İnönü Meydanı, yavrum, rüzgar, soğuklar insanı arı gibi haşlıyor. Zemheriler bitti diyelim, Hamsin ya başladı ya başlıyor. Muharebe 5 gün 5 gece sürdü. Kan gövdeyi götürdü. Ve nihayetinde düşmanlar karın üstünde top arabaları, sandıklar dolusu konyak, 6 kamyon bıraktılar. Sonra kaçarlarken yavrum köyleri, köprüleri yaktılar. Bu birinci İnönü. Sonra ikincisi. 23 Mart 1921 günü. Düşmanın Bursa ve Uşak grupları üstümüze yürüyor. Onlarda topçu ve piyade bizden 3 kere fazla. Bizim atlımız çok. Atların mekanizması, hartucu, namlusu yoktur. Ve kılıç çıplak, ucuz bir demirdir. 26 Mart. Akşam. Sağ cenah ilerimize yanaştılar. 27 Mart. Bütün cephelerde temas. 28, 29, 30 kavgaya devam. Ve Mart'ın 31. gecesinde, ay ışığı var mıydı bilmiyorum. İnönü karanlığı sesler ve kıvılcımlarla doluydu. Ve ertesi gün 1 Nisan Metristepe aydınlanıyor. Saat 6:30 Bozüyük yanıyor. Düşman muharebe meydanını silahlarımıza terk etmiştir. Sonra 8 Nisan'dan 11 Nisan'a kadar Dumlupınar. Sonra Haziran. Bir yaz gecesi dünyada yalnız pırıltılar ve böceklerin sesi. Sakarya'yı 3 yerinden sallarla geçiyoruz. Basarak aldık Adapazarı'nı ve dolaşıp Sapanca Gölü'nün sazlıklarını yanaştık İzmit'in doğusunda Çuha fabrikasına. Düşman kısmen gemilere binerek denizden ve kısmen Karamürsel üzerinden Bursa'ya çekilip boşalttı İzmit şehrini gece yarısı.
Sonra 23 Ağustos. Sakarya Melhame-i Kübrası ki devamı 13 Eylül gününe kadardır. Bizim 40.000 piyademiz, 4500 atlımız. Düşmanın 88.000 piyadesi, 300 topu vardır. Harp meydanının kuzey yanı Sakarya ve dağlardır. Keskin ve dik yamaçlarıyla ve kireçli toprakları ve kayalarında tek başlarına birbirinden uzak haşin ve münzevi çam ağaçlarıyla Abdülselam Dağı, Gökler Dağı, dağlar ve Sakarya'dan bu havalide yalnız çatal tırnaklı karacalar su içmektedir. Ankara suyunun döküldüğü yerden Eskişehir kuzeybatısına kadar Sakarya mecrası uçurumlar içinden geçmektedir. Güneyde ve güneydoğuda yapraksız ve hazin, geniş ve uzun ve insana bıraktığı hiçbir şeye acımadan ölmek arzusu veren Cihanbeyli Ovası. Çöl! Bu çölün, bu dağların, bu nehrin ve bizim önümüzde 22 gün ve gece fasılasız dövüşüp düşman ordusu ricata mecbur kaldı. Buna rağmen sene 1922 ve 15 vilayet ve sancak ve 9 büyük şehir düşman elindedir. İnanılmaz şeyler düşmandadır ki bunların arasında 7 göl, 11 nehir ve köklerinde baltamızın yarası ve yangınlarıyla bizim olan 100 kere 100.000 dönüm orman, bir tersane, 2 silah fabrikası ve 19 körfez ve liman ki belki birçoğunun rıhtımı, mendireği, kırmızı yeşil fenerleri yoktur ve belki sularında ateş kayıklarının ışıltısından başka ışık yanmadı. Fakat onlar tahta iskeleleri ve kederli balıkçılarıyla bizimdirler. Sonra 3 deniz, 6 kol tren hattı. Sonra göz alabildiğine yol, sılaya gittiğimiz, gurbette göründüğümüz ve neden ve niçin olduğunu sormadan çöle, Çanakkale'ye, ölüme gittiğimiz yol ve sonra toprak ve o toprağın insanları.
Uşak tezgahlarının halı dokuyanları, kılaptan işlemeli eğerleriyle meşhur Manisalı saraçlar, yol kıyılarında ve istasyonlarında açlar ve kurnaz ve cesur ve ağırbaşlı ve çapkın ve kütleleriyle delikanlı İstanbul ve İzmir işçileri ve zahire ve kantariye tacirleriyle eşraf ve ayan, kıl çadırlı yörükleri aydının ve sonra ırgat, otlakçı, maraba, davarlı ve davarsız, yarım meşin çizmeli ve ham çarıklı köylüler. 15 vilayet ve sancak ve 9 büyük şehir düşman elindedir. Mehtaplı bir gece, gümüş bir kutunun içindesin. Ortalık öyle bir tuhaf, aydınlık öyle ıssız. Ya çok seslidir ya hiç ses vermez mehtaplı gece zaten. Yatıyor filintasının arkasında Kartallı Kazım. Kız gibi Osmanlı filintası. Parlıyor arpacık namlının ucunda. 100 yıllık yoldaymış gibi uzak ve bir damlacık. Kazım emir aldı merkezden. Gebze'deki İngiliz'in tercümanı vurulacak. Köylerde teşkilat kurmuş tercüman Mansur. Satıyor bizimkileri. Kazım iyi hesaplamış herifin geçeceği yeri. İşte sökün etti Mansur karşıdan beygirin üzerinde. Beygir yüksek, İngiliz kadanası. Kendi halinde yürüyor hayvan. Ortasında demir yolunun sallana sallana ağır ağır. Tercüman herhalde bırakmış dizginleri, başı sallanıyor. Belki de uyuyor üzerinde beygirin. Yaklaştıkça büyüyor herif. Zaten mehtapta heybetli görünür insan. Arada kaldı kalmadı 400 adım. Namlıyı kaldırdı birazcık Kazım. Nişan aldı sallanan başına Mansur'un. Soldaki yamaçtan bir taş düştü. Bir kuş uçtu sağdaki ağaçtan. Ağaç çınar. Kuş ürkmüş olacak.
Çevrildi Kazım'ın başı kuşun uçtuğu yana. Mehtap'la yüz yüze geldiler. Mehtap koskocaman, desdeğirmi, bembeyaz. Ve Kazım'ın gözünü aldı adeta. Zaten bu yüzden tekrar göz, gez, arpacık ve filintayı ateşlediği zaman ilk kurşun Mansur'un başını delecek yerde galiba omuzuna girdi. Herif hınk dedi bir. Beygirin başını çevirdi, dört nala kaçıyor. Yetiştirdi ikinci kurşunu Kazım. Beygirin üstünde sola yıkıldı Mansur. Üçüncü kurşun. Tercüman düştü beygirden. Fakat bir ayağı üzengiye takılı kalmış. Sürüklendi kaçan hayvanın peşinde biraz. Sonra kurtuldu ki ayağı, yıkılıp kaldı olduğu yerde. Yamaca sardı beygir. Kalktı Kazım, yürüdü Mansur'a doğru. Üzerinden kağıtları alacak. Arada 4 telgraf direği yalnız. 50'şerden 200 metre eder. Mansur doğruldu ansızın, kaçıyor bayır aşağı. Filintayı omuzladı Kazım. Dördüncü kurşun. Yıkıldı herif. Koştu Kazım. Doğruldu yine Mansur. Yürüyor sarhoş gibi sallanarak, kaçmıyor artık, yürüyor. Kazım da bıraktı koşmayı, deniz kıyısına indiler. Orada boş bir fabrika var. Bir de beyaz bir ev. Tahta iskelesi iner denizin içine kadar. Mansur suya giriyor. Kağıtlar ıslanacak. Beşinci kurşunu yaktı Kazım. Suya düşüp kaldı önde giden. Ve Kazım tazelerken şarjörü, bir ışık yandı beyaz evde, bir pencere açıldı. Galiba bir kadın baktı dışarıya. Boğazlanıyormuş gibi bağırdı Mansur. Pencere kapandı, ışık söndü. Tercüman attı kendini tahta iskeleye. Art ayakları kırılmış bir hayvan gibi sürünüyor, tırmanıyor. Hay anasını! Ay da denize düşmüş, toplanıp dağılıyor, dağılıp toplanıyor. Velhasıl, lafı uzatmayalım. Mansur'un işini bıçakla bitirdi Kazım. Kağıtlar kan içindeydi fakat kan kapatmıyor yazıyı.
Namussuzun biriydi Mansur muhakkak. Düşmana satılmıştı, orası öyle. Kaç kişinin başını yedi malum. Ama ne de olsa mehtapta herif beygirin üzerinde uyumuş geliyordu. Demek istediğim, böyle günlerde bile böyle bir adamı bile bu çeşit öldürüp ortalık duruldukta yıllarca sonra mehtaba baktığın vakit üzüntü çekmemek için ya insanlarda yürek dediğin taştan olacak yahut da dehşetli namuslu olacak yüreğin. Kazım'ınki taştan değildi çok şükür. Fakat namuslu. Ne malum dersen, dövüştü pir aşkına, yaralandı birkaç kere vesaire. Ve kavga bittiği zaman ne çiftlik sahibi oldu ne apartman. Kavgadan önce Kartal'da bahçıvandı. Kavgadan sonra Kartal'da bahçıvan.